Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kanalımdan bahsedeceğim. Evet dostlar, öncelikle ben size biraz kendimden bahsedeyim. Benim adım Eren, soyadım Çınar. Geçmişte bu işi çok istememe rağmen bir türlü denk getirememiştim. Nihayet bugüne nasip oldu şükür. Tarih on iki Mayıs iki bin yirmi, korona günlerinden selamlar diyelim ve YouTube'a dalalım. Arkadaşlar, kanalımızın amacı nedir? Öncelikle ürün tanıtım videoları gelecek. Nedir? Telefondur mesela, kozmetiktir. Bu tarz iki apayrı örnek verdim. Böyle şeyleri inceleyip sizin önünüze getireceğim. Siz ekranlarınızdan bunları izleyeceksiniz. Ondan sonra yemek tanıtım videoları. Bu benim en sevdiğim kategori. Marketlerde satılan hazır gıdaları burada alacağım ve sizlerin önünde inceleyeceğim. Tadım yapacağım yani kısaca gurmelik. Mobil oyun videoları gelecek. Nedir? P U B G Mobile, Critical Ops, Clash Royale, Brawl Stars gibi böyle güzel oyunlar gelecek. Siz de nicklerinizi aşağıya yazın. Sizle beraber oynayalım. Güzel videolar çekelim. Ve son olarak vlog tarzı videolar gelecek. Park, bahçe, gezi, manzara, kuşlar, cıvıl cıvıl videolar olmasını planlıyorum. Tabii Allah nasip ederse şu koronavirüsü ülkemizden defolsun gitsin. Ondan sonra bu tarz videoların da geleceğini size buradan müjdeleyeyim. Bu videolar haftada üç ila dört gün arasında gelecektir. Yetiştirmeye çalışacağım sizlere. Videonun işleyişi nasıl olacak? Arkadaşlar ben size hemen bir örnek göstereyim. Yanımda bir telefon var. Samsung Galaxy S on E. Bunu ben size tanıtacağım. Kutu açılımı yapacağım. Kutunun yanına yönüne bakacağız hep birlikte. Burada özelliklerden kısaca bahsedeceğim. Telefonun avantajlarını, dezavantajlarını, uzun kullanım sonucunda neler olduğunu hepsini sizlere aktaracağım. Tabi bugün konumuz bu değil. Bunu yerine alalım. Arkadaşlar sizlerden isteklerim var. Kanalımızın büyümesi için abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bu videoların ne kadar kaliteli olmasını istiyorsanız benim de o kadar izleyiciye, reklama ihtiyacım var. Dolayısıyla abone oldurun ve videoları da beğenmeyi, yorum kısmına önerilerinizi ve şikayetlerinizi bırakmayı unutmayın. Dediğim gibi abone oldurun. Videomu, ilk videomu ve diğer vi-, gelecek videolarımı arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla paylaşmayı unutmayın.
Şimdilik benden bu kadar. Kanalımın duyurusunu bu şekilde yapmış olayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın, evde kalın.